Herkese merhaba. Bugün kitap yorumumu Amin Maalouf'un Doğunun Limanları adlı kitabı hakkında yapacağım. bin dokuz yüz kırk dokuzda Beyrut'ta doğmuş fakat daha sonra Fransa'ya yerleşmiş ve kitaplarını Fransızca yazan Amin Maalouf aslen Lübnanlı. Kitaplarında çok iyi tanındığı Asya ve Akdeniz çevresi kültürlerinin söyleşilerini başarıyla işleyen yazar Orta Doğu için de oldukça değerli. Amin Maalouf bin dokuz yüz seksen üç yılında yayımladığı ilk kitabı Arapların Gözüyle Haçlılar ile tanındı. Amin Maalouf'un kitaplarını genel olarak bile incelediğinizde bir şekilde kitaplarında Türklerin ve İstanbul'un geçtiğini fark edeceksiniz. Kitabımıza dönecek olursak, Doğu'nun limanlarında olaylar İstanbul'da Osmanlı Sarayı'nda başlıyor. Yazar, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı ve Orta Doğu'nun sorunlarına da ka-, kitabında yer veriyor. Kitabın merkezinde babası tarafından devrimci olması arzusu ve babasının hayallerini gerçekleştirmek üzere yetiştirilen İsyan adında bir oğul var. Bu oğul başlarda ısrarla kendi hayallerine sahip çıkmaya çalışmasına rağmen bir şekilde kendini Paris sokaklarında devrimin içerisinde dahası bir devrimci olarak bulur. Bu oğul tesadüflerle aşık olur, tesadüflerle hayatta kalır. Fakat kızının sevgisiyle hayata döner. Hayallerimizi gerçekleştirmeye çalışırken nasıl da bir anda bize zorlanan ya da bizden istenen hayatı yaşamaya başlıyoruz. İşte bunun bir örneğini Amin Maalouf satırlarında bize yaşatıyor. Oldukça akıcı olan, hatta bir anda ee, olaylar bitti ama kitap neden bitmedi diye düşündürürken hop ne oluyoruz diye bambaşka şekilde devam eden, Osmanlı'nın can çekişme dönemi, Ermeni olayları, azınlık kavramı gibi konulara da değinilen kitap benim sizlere acizane tavsiyemdir. Sizlere ayrıca kitabı okurken beni oldukça etkileyen bir cümleyi de paylaşmak istiyorum. O da hayat insanı bıkkınlık verecek kadar uzun değil. Bu cümleyi okuduktan sonra bir süre ne kadar da doğru olduğunu tekrar hatırlayıp satırlarıma devam ettim. Hayatın ne kadar değerli olduğunu hatırlatan bu güzel cümleyi de sizlerle paylaşmak istedim. Siz de bu kitabı okuduysanız yorumlarınızı benimle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese hayatın hayallerini gerçekleştirebilmesi şansını sunması dileğiyle keyifli okumalar diliyorum. Bir başka kitap yorumumda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.